Bir vali geldi. O sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne girdi. Orada milletvekili de oldu. Buraya geldi. Hadi dedik biz arkadaşlarla dört tane Adalet Partili encümen üyesiyiz ya. Her hafta bir gün toplanıyoruz ya valiyle. Çağırdım arkadaşlara, dedim ki hadi gidelim bir hoş geldin diyelim şu adama. Gittik vilayete, dördümüz girdik içeri. Efendim ben Mehdi Keskin, asıl mesleğim avukatlık. Ancak ben Genel Meclis encümen üyesiyim. Rıza Eflenli, efendim ben de Adalet Partili Araç encümen üyesiyim. Ben de Necati Esetekin Taşköprü Genel Meclis üyesiyim Adalet Partisi'nden. Şükrü Keskin, akraba mısınız dedi. O, hayır efendim soyadı benzer dedi. Hepiniz de mi Adalet Partilisiniz dedi. Evet dedi. Nasıl olur dedi. Diğer vilayetlerde sıraya dökerler bunu dedi. Herkes bir kere encümen üyeliği yapar dedi. Ben dedim ki bizde öyle bir şey yok dedim. Bizde kim seçimi kazanırsa o e, encümen üyesi olur dedi. Allah Allah, hiç öyle şey duymadım dedi. Her vilayette öyle oluyormuş. Sıraya döküyorlarmış. Herkes bir sene yapıyormuş, bir sene de maaş alıyormuş. Ondan sonra döndü şöyle. Arkadaşlar bakın, şimdiden söylüyorum. Dördünüz de Adalet Partilisiniz. Süleyman Demirel Başbakan, sizin başkanınız. Particilik istemiyorum dedi. Böyle biraz da sesini yükseltti. Arkadaşlara baktım, bana bakıyorlar. Yani cevap ver gibi. Sayın Valim dedim, tabii siz valilikte tecrübeli bir insan olmalısınız dedim. Tabii dedi. Biz de siyasette tecrübeliyiz dedim. Ne zaman, nerede, ne yapılır, ne karar verilir, ne söz konuşulur, biz bunların hepsini biliyoruz. Ne zaman particilik yapılır, ne zaman yapılmaz, onu da biliyoruz biz dedim. Bizden particilik istemiyorum demenize gerek yok dedim. Şöyle durdu. Siz akıllı bir particiye benziyorsunuz dedi. Dedim ki arkadaşlarım da öyledir. Biz hepimiz öyleyiz.
Bir daha öyle yumuşadı ki bütün toplantılarda arkadaşlar ne diyorsunuz? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Öyle adamlardı. Ve bir gün Milli Eğitim'den bir yazı geldi. Diyor ki Gazi Paşa İlkokulu'nun kış olduğu için kömürü, pardon, odunu bitmiştir. O zaman kömürlü değilmiş. Oraya odun alınması için karar istiyor Milli Eğitim. Tabii bizim kararımız olmadıkça para harcayamıyorlar onlar. Eh, tabii alınsın dedik yani, çocuklar soğukta mı okusun? Tamam. Tamam dediğimiz kararları bizim raportör Saim Dravor arkadaşımız sonradan yazıyor. Ama ilkin aslının aynıdır diye tasdik ediyor. Bir dahaki hafta bize o odun alınıyor. Bir dahaki hafta bize imza ettiriyor. Yazıhaneme gittim ben toplantıdan sonra. Saim Dravor telefon etti. Mehdi Bey yazıhanede misiniz? Evet. Ayrılmayın, sizi ziyarete geleceğim. Peki gel Saim Bey. Geldi. Han dedi, Gazi Paşa İlkokulu'na odun aldınız ya dedi. Saim Bey al, tabii alacağız, almayıp ne yapacak? Çocukla soğukta mı okuyacak? Gazi Paşa İlkokulu'na odun lazım değil dedi. Odun var orada hala bitmedi dedi. Bu sizin aldığınız odunlar sinemada yanıyor dedi. Hangi sinemada yanıyor? Eskiden halk evi olan bir yer vardı. Orada memurlar haftada iki gece sinemaya geliyor. Ama sade memur geliyor. Başkası gelemiyor. Halk evinde yanıyor dedi. Bu odunla dedi. Memurlar için dedi. Yok ya. Tabii dedi. Yıkıldı oraya da odunla dedi. Hala yakılıyor çünkü dedi. Sayın Bey bir yanlışlık olmasın. Bak ben kıyameti kopartırım buna dedi. Hayır dedi. Çağırdım Rıza Bey, Necati Bey, Şükrü Bey. Ya oğlum böyle böyleymiş. Yok canım dediler. Sayın Bey söyledi. O yalan söyler mi Sayın? Sayın de itimatlı bir adam. Gittik valiye. Sayın Valim, bize nereden duyduğumuzu sormayın. Söyleyemeyiz. Ama bu odunla sinemada yanıp duruyormuş dedim. Şöyle durdu. Aplak aplak baktı yüzümüze. Hiçbir şey demedi. Halbuki tepki göstermesi lazım.
Ya arkadaşlar dedi, ben ona söz vermiştim dedi. Aa, Vali Bey, bizi o zaman siz atlatıyordunuz, Milli Eğitim Müdürü değil bu yazıyla. Ya atlatma saymayın bunu dedi. Yani bir vali dedi, sinemaya biraz odun gönderemez mi dedi. Gönderir. Ama bize madem ki imza atacağız bize söyler. Biz sizi biraz odun için kırar mıyız Vali Bey dedim. Bir vali biraz odun verememeli mi vatandaşa? Vermeli. Ama siz sakladınız bunu. Demek ki siz bize güvenmiyorsunuz. Siz bize güvenmeyince biz size nasıl güvenelim?
Her partici dürüst mü?
O hem partili dürüst müyü söyleyeyim.
Evet.
Şimdi o seçimlerde e, ön seçim vardı. Ön seçimi bugünkü gençler bilmez. Ön seçim demek her parti, her köy ve mahalleden kaç oy almışsa elli oya bir delege seçilir. yüz oya iki delege seçilir. Milletvekillerinin sıralamasını o delegeler yapar. Bunun için delegeler önemli kişilerdir. Bizim o seçimimizde Ağlı ilçemizde, ki o zaman köydü, Baha Bey diye bir adam var. Baha Bey ile benim fazla bir hususiyetim yok. Ama ben gittiğim zaman Baha Bey dedi ki, ah beyefendi dedi, biz dedi size oy verdireceğiz. Birçok köyde bizim adamlarımız var. Ama il başkanınız sizin aleyhinizde gelmiş, bunlara para mı verdi, ne yaptı? Tersine dönmüş iş, karşı hizbe oy verecek onlar. Ama ben bir gece eğer bu on yedi on sekiz köyü dolaşırsam, bunlar benim adamlarım. Hepsinden yine oy alırım. Bana bir cip tutuverin. Ben on yedi on sekiz köyü bir gece gezerim. Peki Baha Bey, ben parasını vereyim, ben sizin cipçilerinizi filan tanımam burada. Sen cip tut gez. Ben para almam dedi. Hiç adetim değil dedi. Bu da senedir particiyim, ben para almam dedi. Tamam da sen kendini almayacaksın. Cip parası. Yok dedi. Ben paraya el sürmem dedi. O zaman bir cipçi bul, çağır buraya, ben burada vereyim parasını dedim. Yanında biri vardı. Ona sordu, necidir, kimdir bilmem. Ona sordu. Burada o kadar teferruata girmedim. Ya cip dedi gece ne, nerede dolaşır dedi. İki, iki gece dolaşırız dedi. O da ne dediyse bana işte şu kadar alıyorlarmış dedi. Çıkardım verdim. Onu cip parası diye aldı.
Bir daha kiplerinden gezdi mi, gezmedi mi, o delegeleri ayarlayabildi mi, ayarlayamadı mı hiç bilmiyorum. Ön seçim bitti. Bir gün yazıhanede oturuyorum. Baha Bey içeri girdi. Ben tebrike geldi filan zannediyorum. Beyefendi dedi, bir çay. Evet. Oğlum çay söyle. Cebinden davrandı, biraz para çıkarttı. Efendim dedi, bana dedi, cip parası verdiniz dedi. on yedi on sekiz koyu dolaşırım diye dedi, dedi mi dedi. Ben dedi, dolaştım o köyleri dedi. O delegelerin çoğundan da oy aldık dedi. Yolumuz dedi, ben dedi, cip tutmadım dedi. Kayınbiraderimin pikabı vardı dedi. Ona dedim, ulan gezelim senden dedim dedi. O da Beki Mehdi Bey için gezelim dedi, dedi. İkimiz bindik kayınbiraderin dedi, pikabıyla gezdik. Para da vermedim ben ona dedi. Şu cip parasını buyurun dedi. Şimdi bütün particilik dürüst mü? Tersine gel. Seçime bir hafta kaldı. Cumartesi Seydilerin pazarı. Ağlı'nın bitişi biliyorsunuz. Orada Karahmet diye bir kahveci var. Karahmet bizim partinin ileri geleni orada. Karahmet'e uğradım. Ahmet'e nasıl gidiyor dedim. Bey çok iyi gidiyor da bir sıkıntım var dedi. Ne var dedim. Delegelerin hepsiyle konuştum dedi. Otobüsü de tuttum dedi. Otobüsünden Devrekani'ye gideceğiz hakime. Delegeleri oylarını kullattıracağız. Tabii bize kullanacaklar dedi. Ama dedi, otobüsün parasını kim verecek dedi. E, o verecek değil ya canım. Tabii biz vereceğiz. Ama Sabri Bey verecek, ama ben vereceğim. Kaç paraya gidiyor otobüs dedim. Şimdi unuttum. Şu kadar lira. Çıkardım verdim. Buraya geldim. Gayet tabii ya ben vereceğim ya öteki arkadaş verecek. Şehir kulübüne gittim akşam. Şehir kulübüne benim adetim değil ama siyaset var ya, hep siyasetçiler oraya geliyor ya. <laughs> Onun için gidiyor oraya. Oturuyoruz böyle Sabri Bey, Fuat Yıldırım falan var. Dedim ki Karaahmet'e uğradım dedim. Durum vaziyet orada iyi. Otobüs parasını da verdim ben dedim. Benden de mi aldı dedi. Benden aldı geçen gün dedi. <laughs> İşte o da siyasetçi. Baha Bey de siyasetçi bakın. Siyaset aslında iyi bir şey değil ama ne dersin?